Merhaba arkadaşlar. Bu haftamızda da Türkiye'deki bitkilerden bahsedeceğiz yine. Şimdi öncelikle burada bir terimimiz var. Nedir? Endemik. Şimdi nedir endemik? Yeryüzünün belli bir bölgesine yetişen, başka sahalarda rastlanmayan bitkiler. Bakın dünyada bir ya da birkaç bölgelerde yetişen bitkilere endemik bitkiler diyoruz ki Türkiye endemik bitkiler yönünden çok zengin bir ülke. Çünkü çok fazla iklim çeşidi var. İşte dağlar kimi yerde yüksek, kimi yerde alçak, çukurlar var. Deniz etkisi iç kesime giriyor, giremiyor, bakım faktörü falan derken farklı iklim koşulları. Burada da gördüğümüz gibi bakın ıstıranca meşesi, anzer çayı, ispir meşesi, kasnak meşesi, datça hurması, sığla ve Kaz Dağı göknarı gibi bir sürü endemik bitki çeşidi Türkiye'de var. Burada işte anlatmış, örnekler de vermiş demin anlattığım gibi. Her birinin yerini haritada da görmüştük az önce. İşte burada safran otu, mesela Safranbolu'yu duymayanlarınız yoktur evleriyle. İşte bu Safranbolu bu safran otundan adını alıyor. Karabük'te. Yine bakın bu da daha önce sınavda çıkmıştı. Yani sınav dediğim TYT'de. Sığla ağacı bu Muğla tarafında olur. Köyceğiz civarında. Ters lale bakın çok ilginç bir bitki. Bu da dünyada sadece Erzurum ve Karayazı'da görülür. Oldukça ilginç bitkiler arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de neden bu kadar çok çeşit var? Demin de biraz söz ettim. İklim çeşidi bol, yer şekilleri engebeli, jeolojik süreçlerde farklı iklim koşulları yaşanmış ve o günlerden günümüze kalan korunaklı alanlarda endemik bitkiler kendine ortam bulmuş. Zengin toprak çeşitliliğimiz var. Her toprağın bitkisi farklı. Coğrafi konum orta kuşakta. Orta kuşak iklim çeşidi olan bir coğrafya. Bu da ne yapmış? Bizdeki iklim çeşidini artırmış ve endemik bitkileri de çoğaltmış. Bir de relikt kavram var. O nedir? Geçmiş jeolojik devirlerde yetişmiş ve günümüz iklim koşullarına da uyum sağlayıp yaşamını devam ettirmiş. Yani eskiden çok geniş bir alanda var ama koşullar değişince dar alanlara sıkışmış bitkiler. Mesela kayın ağacı Amanoslar'da, sedir ağacı Kelkit Vadisi'nde. Şimdi sedir ağacı normalde Akdeniz'de olur. Ama bu Kelkit Vadisi'nde de yani Karadeniz'de de aynı şekilde sedir ağacının bulunduğunu, relikt olarak oralarda kalıntı olduğunu görebiliyoruz. Şimdi Türkiye'deki biz arkadaşlar bitki türlerini çeşitli şekillerde sınıflandırıyoruz. İşte öncelikle orman, çalı ve ot olarak 3 temel grubumuz olduğunu biliyorsunuz. Bakın göstermiş, işte yeşil renk orman alanları gösteriyor. Sarı renk bozkır alanlarını gösteriyor. Kırmızı renk alpin çayırları gösteriyor.
Şu açık kahverenkte kızılçamları ve onların tahribiyle oluşan maki alanlarını gösteriyor. Bunların çeşitlerine ineceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle ormanlar gördüğümüz gibi Karadeniz ve Akdeniz gibi dağların kıyıya paralel olduğu bölgelerde var. İşte aynı şekilde kızılçam ormanları, makiler Akdeniz'de geniş alan kaplarken Marmara kıyılarında da işte bu Yıldız Dağları'nda falan da ormanlar oluyor. Güney Marmara'da işte Uludağ taraflarında falan ama nispeten yüksek olan şu Erzurum Kars taraflarında alpin çayırlar var. İç kesimin kurak bölgelerinde de arkadaşlar bozkırlar var. Burada bakın bir grafik var. Ülkemizdeki ağaçların türleri, tabii hepsini bilemeyiz ama ülkemizdeki en yaygın ağaç türü meşedir arkadaşlar. Meşe Türkiye'nin en yaygın bitkisidir. Sonra bakın Akdeniz'deki kızılçam geliyor. İşte daha sonra çeşitli türleri görebiliyorsunuz. Bu arada ağaçları tabii biz geniş ve iğne yapraklı diye ikiye ayırıyoruz. Geniş yapraklar meşe, kayın, ıhlamur, kestane, kavak başlıca türleri. İğne yapraklar kızılçam, karaçam, sarıçam, göknar, ladin ve sedir gibi ağaçlar arkadaşlar. Bunlar da iğne yapraklı. Onu da özellikle belirtelim. Burada arkadaşlar Karadeniz ormanlarından söz etmiş. İşte demindeki haritada da gördük. Kuzeydoğu Anadolu, yani Doğu Karadeniz, Marmara Denizi, bunu da tabii kuzeyinde görülüyor. Buralarda yağış fazla. O nedenle de hem ağaç çeşidi hem de orman altı florası, yani orman altındaki bitkiler de bir hayli fazla. Tabii dağlık bölgeler olduğu için vadiden dağa doğru çıkıldıkça da bitki örtüsü kuşaklar oluşturuyor. Buradaki geniş yapraklı ağaçlar gürgen, kestane, meşe, ıhlamur, dişbudak, kızıl ağaç. İğne yapraklı olanlar göknar, ladin, karaçam, sarıçam. Bakın burada da işte örnekler vermiş. Bakın ladin iğne yapraklı, sarıçam iğne yapraklı gibi böyle ağaçlar. Ladin yine kayın ağacı da geniş yapraklı. Onu da yine söylemiştik arkadaşlar. Öbür taraftan Akdeniz ormanları, Akdeniz ikliminin görüldüğü coğrafyada bu tip ormanları görüyoruz. Burada en yaygın tür kızılçam. Bakın şu ağaç. Sonra sedir ağacı, fıstık çamı. Tabi bunlara ilaveten Göknar'da, Karaçam'da yine Akdeniz bölgesinde olur. Burası biraz daha Karadeniz'e göre orman bakımından fakir. İç bölgemizde hiç mi orman yok? Tabii ki geçmiş jeolojik zamanlarda çokmuş ama hem insanların tahribatı hem de iklimdeki değişmelerle belli alanlara sıkışmış, dağlık alanlar, yüksek alanlarda ormanlar var. İşte Sarıkamış tarafında, Sarıçam ormanları, işte ne bileyim Sivas tarafında falan ormanlar nispeten az olmakla beraber var yani. Geçelim çalı türlerine. Maki, biliyorsunuz makiler kızılçam ormanların tahribiyle oluşurlar. Kısa boylu bodur ağaçlardır. Akdeniz'de 0-800 arasında, Ege'de bu 600'e düşer. Marmara'da 400'e de iner. Akdeniz iklim bölgesinin görüldüğü alanlardadır. Yabani zeytin, zakkum, defne, keçi boynuzu gibi türler makiyi oluştururlar. Makiler ormanların tahribiyle oluşan Akdeniz'in kısa boylu bodur, çalı ve ağaçlarıdır. Gariklerde makinin tahribatıyla oluşur. Daha küçük çalılardır. Lavanta, kekik, yasemin, funda gibi bazı türler garik dediğimiz küçük otları, ot demeyeyim yanlış anlaşılmasın, küçük çalı türlerini meydana getirirler. Evet, psödomaki, yalancı maki. Bunlar da <clears throat> ormanların tahribatıyla oluşan alanlardır, bitkilerdir. Nerede görülür arkadaşlar? Karadeniz'de görülür psödomakiler. İşte fındık ağacı, yabani erik gibi türler Karadeniz'in şu kesimlerinde konuştuğumuz psödomakileri görebiliriz. Haritamızda da arkadaşlar bu bozkırların tahribiyle oluşan antropojen bölgeleri ve bozkır bölgeleri göstermiş. Bozkır tabi ot değil. Bozkır bir <clears throat> düzeltiyorum. Bozkır bir çalı değil. Bozkır bir ottur. Ormanların tahribatıyla oluşur. Antropojen bozkırda özellikle insanların tahribatıyla oluşur. İç bölgelerde görülen bitkilerdir. Çayırlar da yine ot türleri arasındadır. Erzurum Kars platosunda görülür. Büyükbaş hayvancılık yapılır. Bozkırlar az önce de konuştuk. Ottur. İç kesimlerde, denize uzak olan kesimlerde görülür. İşte geven, üzerlik, çoban yastığı, yavşan otu gibi türleri vardır. Bunların insanların tahribiyle oluşanlara antropojen bozkır dediğimizi bir kez daha hatırlatayım. Bitkilerden biz hangi şekillerde yararlanıyoruz? İşte mobilya yapıyoruz, maden direği, sunta, parke gibi ürünler elde ediyoruz. Yine yan ürünlerimiz var. Reçinedir, sığla yağıdır o Köyceğiz tarafında. Çambalıdır, ıhlamurdur. Bir de arkadaşlar bitkilerden dolaylı yararlanma var. İşte erozyonu önlüyor ağaçlar, kökleriyle tutuyor toprağı. Yaban hayatı için doğal barınak, hayvanlar oralarda yaşıyorlar falan. Turizm ve rekreasyon alanı, yani dinleniyoruz, eğleniyoruz. Yani hakikaten ağaçlar, bitkiler son derece faydalı. Bunları da yine bilmek gerekiyor. Şimdi biraz da sorularımıza bakalım.
Ülkemize yetişen bitkilerin sıcaklık ve nem istekleri farklılık göstermektedir. Aşağıdaki bitkilerin hangisinin sıcaklık ve nem isteğinin daha fazla olduğu söylenebilir? Yani arkadaşlar yağışlı yerlerdeki bitkileri istiyor. Burada tabii ki hemen benim aklıma Karadeniz'de yaygın olarak yetişen meşe geliyor. Diğerleri arkadaşlar iğne yapraklı türler ağırlıklı olarak. O nedenle de onlar nispeten soğuğa daha dayanıklı ve yağış isteği az. Ama meşe Karadeniz'de yaygın bir ağaç arkadaşlar. Cevabımız D. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen yerlerde görülen bitki örtüsü aşağıdaki hangisi de doğru eşleştirilmiştir? Şimdi bakalım. Bir numaralı yer arkadaşlar Akdeniz. Orada biliyorsunuz makiler geniş alan kaplar. B ve E. 2 numaralı yer iç kesimler nispeten kurak. Oralarda bozkır olur biliyorsunuz. 3 numaralı yerde de doğal olarak orman olacaktır. Cevabımız B şıkkı. Geldik 3. sorumuza. Maki bitki örtüsü Akdeniz'de 800'e kadar, Ege'de 600'e kadar, Marmara'da 400'e kadar çıkıyor. Yani deniz seviyesinden itibaren. Bu durum hangileriyle açıklanabilir? Şimdi bitki örtüsünün ekvatordan kutba doğru değişmesi sıcaklık ve enlem ilişkisinden kaynaklanır. Yükseklik bir dağ yamacında olur. Ama biz buradaki sorumuzda neyi sormuşuz? Akdeniz, Ege ve Karadeniz. Yani enlem etkisini soruyoruz. Sıcaklık olmak zorundadır. Yağış <clears throat> bitkinin üst sınırını belirlemez, alt sınırını belirler. Yani bir dağ yamacı yükselince bitkinin değişmesi, işte böyle iğne yapraklı türler falan yağıştan değil sıcaklıktan ilgilidir. Hele hele enlemde zaten yağışla ilgili bir genelleme yapamayız. Onun için burada ekvatordan kutba doğru değişen sıcaklık cevap da o nedenle A oldu. 4. Türkiye'de bitki örtüsünün çeşitlilik göstermesi üzerinde aşağıda hangisinin etkili olduğu söylenemez. Şimdi bir defa Türkiye'de binlerce yıllık süreç içerisinde ya da milyonlarca yılda iklim değişiklikleri bitki örtüsünü etkilemiştir. Çeşitliliği artırmıştır. Çünkü iklimdeki değişiklikler tabii bitki örtüsünü değiştirir ve Türkiye'de de farklı jeolojik dönemlerde farklı iklimler görüldüğü için onların bitkileri farklı alanlarda kalabilmiştir. Engebeli yapı iklim çeşitliliğini artırır. Dolayısıyla bitki çeşitliliğini artırır. Sıcaklık koşulları, her bitkinin yetişme koşulları farklıdır sıcaklık açısından.
Coğrafi konum işte orta kuşaktayız. Kimi yerde dağlar kıyıya paralel, kimi yerde dik. Bunlar muhakkak iklimi etkiliyor. Ama heyelan olaylarının görülmesi bitki örtüsünü değiştirmez. Heyelan bir afettir. Canlılara, bitkilere zarar verir ama hani işte heyelan olan yerde şu bitki, olmayan yerde bu bitki gibi bir genelleme söz konusu olmaz. Evet, 5. Yukarıdaki haritada belirtilen bitkiler hangisinin endemik türlerden biri olduğu söylenemez. Şimdi endemik neydi arkadaşlar? Endemik hatırlarsanız tek bir bölgede ya da birkaç yerde yetişen bitkiydi. Ve Türkiye bu açıdan çok çok çeşitliydi. Sığla ağacı endemik, Datça hurması endemik, Kaz Dağı köknarı endemik, Istıranca meşesi endemik ama ladin ağacı endemik değil. Ladin ağacı yağışlı olan Karadeniz bölgesi gibi birçok ülkede de yetişebilir. O yüzden o tek bir yerde ya da birkaç yerde yetişen endemik türler arasında yer almaz. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Evet, geldik 6. sorumuza. Bozkır bitki örtüsü ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez demiş. Şimdi bozkır bir defa denize uzak yerlerde oluyor. Denize uzak iç kesimler, yani özellikle İç Anadolu'da bu durumda karasal iklime paralel olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi karasal iklimde ilkbahar yağışları var. Bozkır ilkbaharda ne yapıyor? Canlanıyor. Geven, üzerlik otu gibi, deve dikeni gibi türleri var. Bu da doğru. Yazın iyice cılızlaşıyor ve ne yapıyor? Sararıp birçok yerde de kuruyor. O da doğru ama yüksek sahalarda bozkır olmaz. Yüksek sahalarda ne olur? Alpin çayırlar olur arkadaşlar. Dolayısıyla bozkırın özelliklerini de vererek bu haftamızda tamamlamış olduk. Bir dahaki haftalarda görüşmek ümidiyle arkadaşlar.